Merhaba kanalımıza.
Merhaba. Hoş geldiniz. Hop, makarna.
Ne yapıyorsun Meryem Sultan? Boğulacağım.
Makarna yiyorsun. Uy.
Ama boğazımda kaldı.
Ay tamam. Sana ne yapayım? Ben
Birazcık spagetti makarna olabilir.
spagetti mi? Ama boğazında kalıyor.
Ama dikkatli yedirirsen kalmaz.
Tamam. O zaman tabağın içine makarna koyayım.
Ben de sana bakayım.
Oy, bu birazcık kalın oldu. Hop. Oo.
Meryem Sultan ne yaptın? <laughs> Düşürdün. Düşürdün. O çatalı da önüme koy ki yiyebileyim.
Al bakalım. Bu kadar yeterli mi?
Yeter. Çok fazla var bile.
Al bakalım. İstersen bir tane azaltayım.
Yeterli.
Tamam. Oy.
Kinetik kum dağılıyor. <laughs>
Al bakalım. Hamam hamam. Uy. Bitti. Şimdi ikincisine geçiyorum.
Evet.
Ay.
Çok da acıkmışım ya.
Hom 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 hom. Hom hom. Oy. <laughs>
Teşekkür ederim Meryem Sultan.
Al bakalım. Uy, düş.
O da düştü.
<laughs>
Elinle yedir.
Elimle mi? Tamam. Al bakalım. Hop.
Çok acıktım hadi.
Tamam.
Oy biraz da su verir misin?
Tamam.
Oh doydum.
Bir tane daha ister misin?
Birazcık daha yiyebilirim.
Bak bu değil.
Peki tatlı olarak ne yaptın Meryem Sultan?
Daha onu yapmadım. Birlikte yapacağız.
Ne yapacaksın peki?
Sen karar ver.
Güllaç.
Güllaç.
Geçen yapmıştın ya, çok güzel olmuştu.
Tamam. Üstünde bir de surat olsun mu?
Olsun, üstüne meyve de koy.
Tamam.
Ne meyveleri koyalım?
Böğürtlen, çilek, fındık koyalım.
Evet.
Leblebi olarak. Bir de muz koyalım mı?
Olur.
Tamam.
Leblebi olarak mı?
<laughs> Leblebi olarak.
Çerez olarak.
Çerez olarak fındık.
Ceviz ve fındık.
Evet, ceviz ve fındık. Hadi yapalım.
Evet, hadi yapalım.
Güllaçımız için oklamamız lazım. Seni birazcık geriye alalım mı?
Evet. Evet, alabilirsin beni biraz geriye.
Dur ben sana tabure vereyim, senin onun üstüne otur. İşte burada. Bunu arkana koyalım, düşme.
Tamam, düşme. Evet.
Hop. Uy.
Güllaçı nasıl yapacaksın? Çok merak ettim doğrusu.
İlk önce bu çilekli hamuru kullanacağım. Sen çileği çok seviyorsun biliyorum. Senin için çilekli yapacağım.
Evet.
Çileği herkes bayılır. Bir de içinde muz var.
Gerçekten de bayılıyorum ben de.
Hop. Bunu yuvarlak içine almam lazım. Anne.
Aa, başka içine çilek mi katacaksın?
Evet.
Çok sevindim gerçekten ve çok şaşırdım.
Muz da koyacağım.
Harika.
Ama içeriden bir şey almam lazım.
Ne alacağız?
Durdurur musun videoyu?
Ne alacağız içeriden?
Bir tencere alacağız. Onunla da yuvarlak şekilde yapacağız. Ama bu tencere çok küçük. Ama sen küçük ol.
Tenceremiz buradaymış.
Oy.
Evet.
Burada. Burada da bir cetvel kullanıyorum.
Evet. Güllaç çok güzel olacağa benziyor. Onları şimdi kat kat yapmamız gerekiyor.
Evet. Şimdi içine biraz böğürtlen katalım.
Tamam.
Böğürtleni de böyle serpiyorum.
Her yere eşit dağılsın diye. Evet.
Evet. Bu da şimdi muzumuz. Çileğimiz. Bir tane. Ve çerezlerimiz. Fındıklar. Ceviz.
Birazcık da dolaba koyalım, değil mi?
Ama ilk önce üstüne de bir kat yapalım.
Soğusun. Tamam.
Ondan sonra bitsin.
Tamam.
Buzdolabına koyalım.
Siz güllaç sever misiniz?
Evet, ben çok severim.
Hmm,
Hatta Ramazan'da yapmıştık.
evet. <laughs> Çok heyecanlıyım. Acaba nasıl olacak tadı?
Bence çok harika olur. Jack Baby Life.
Oy. Diğerine gelmesin. Cetvelimizle bakıyoruz. Şimdi bu hamurumuzla da üstüne onlardan koyacağım. Ama söyleyemediğim için bunların hepsini böyle karıştırdım. Mesela muz koydum içine, çilek, böğürtlen
Hı hı.
ve de çerezlerimiz, fındık ve ceviz.
Fındık ve ceviz.
Şimdi hepsini, şimdi bunları serpiyoruz. Ay bu birazcık fazla oldu sanki, biraz şöyle alayım.
Birazını alabilirsin o zaman.
Ama çileğini almıyorum.
Tamam.
Çileğini geri koyayım.
Şimdi onu onun üstüne ekle.
Aa, ama bunun üstüne koymamam lazımdı. Neyse böyle yapayım bari. Hop. Şimdi bir daha şöyle bir deneyeyim. Şöyle. Oy.
<laughs> Düştüm.
Ay iyi misin?
İyiyim.
Tamam, arkana yeniden koyalım o zaman.
Ben hallederim.
Tamam. Bir dahakine bu kadar.
Çok acıdı kolum. Aa,
İyi misin?
kolum çok acıdı.
İçeriden ben bir yara bandı getireyim onu yap.
Yok, kanamadı. Sadece biraz ovarsam geçecek.
Tamam, ovayım bari o zaman ben de.
Of, teşekkür ederim. Devam edebiliriz.
Birazcık çatlak oldu sanki. Ama bir şey yok.
Bana da öyle geldi. Hadi artık bitir, dolaba koy, ben de yiyeyim sonra.
Tamam, şimdi üstü.
Zaten canım acıyor bir de üstüne.
Bir de al birazcık su iç.
Evet, su içeyim lütfen.
Şimdi demin söylediklerimizin hepsini koyuyoruz.
Tamam.
Şöyle serpelim. Bu kadar yeter. Şimdi şöyle ezelim ve dolaba götürelim.
Evet, dolabımız burası.
Evet.
Tamam. Kanalımıza.
Abone olmayı unutmayın. Aa, geldi şimdi. Hadi şimdi ilk önce bir yiyelim. Bölüyorum ben Baby Alive.
Evet, böl bakalım. Kanalımıza birazdan abone olursunuz.
<laughs> Bu iki parçayı yiyelim ama ilk önce şu dört parçayı bölelim.
Bir daha böl. Evet.
Şimdi tabağa koyalım. Tabii ki de Baby Alive dayanamıyor. O yüzden en büyüğünü ona vereceğim.
Evet.
Yo yo, bu en büyüğü değil bu.
Oy, çok güzel. Çok güzel, çok istiyorum. Evet.
Al bakalım.
Oo. Çatalı da vereyim mi Meryem şuradan?
Al bakalım.
Hmm.
Uy, alamadım.
Alamadım. Biraz yardım eder misin lütfen?
Tamam. Uy, al bakalım.
Hmm.
Uy.
Oo, gerçekten de çok güzelmiş.
Al kızım.
Çilekler çok güzel olmuş. Teşekkür ederim.
Bir de sen sevdiğin için çilekli hamurdan kullandım.
Evet. Meryem Sultan'la birlikte çok güzel videolar çekiyoruz kanalımıza.
Abone olmayı unutmayın ama ilk önce bunu yememiz lazım.
Evet, teşekkür ederiz.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Aa, ayağım.